Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, Sarf iki, Kavaidul Muşecci'e, ee, ikinci kitap, ee, konu beş, beşinci video, beşinci konu. El fi'lul ecvefu, ecvef fiil ve tasrifu ve çekimi. Ecvef fiil denildiği zaman orta harfi, yani aynı fiili, yani karnı ortası e, illetli olandır. Et-talibu öğrenci, kâme kalktı. Kâme ortası nedir? Kâveme'dir aslı. E, ka, evet. Kayyeme, kayyeme, kâme. E, Et-talibu e, öğrenci yakumu. Mudarisi yakumu, kâme yakumu. E, ya talibu kum. Emiri de kum olur. E, kum emirde de e, hasfe gitmiş. Et-talibatu kumne. Et-talibatu öğren, bayan öğrenciler kumne e, cemi müenneste de e, nun ile birleştiği için nisbet müennes e, nun ile birleştiği için e, yine de hasf oluyor. Et-talibatu yakumne. Et-talibatu mudarisi de aynı şekilde yine hasfe gitmiş yakumne. Et-talibatu yakumne. Bayan öğrenciler yakumne kalkıyorlar. Ya talibatu ey bayan öğrenciler kumne kalkınız. Burada da emirdir. Hasfe gitmiş. Et-talibu sare. Sare aynı şekilde yine nedir? E, ecvef fiildir. Orta harfi nedir? İlletli, illetlidir. Evet. Sare, sayara. Et-talibu, et-talibu öğrenci yesiru. Burada da ne oldu? Yine yesiru e, şeyimiz y'ye dönüştü. Oradaki sare elifi aslına dönüştü. Sare, sayere, yasiru, yesyirudur aslı. Evet. Ya talibu sir. Emri de sir olarak geliyor. Et-talibatu sirne. Mazisi sirne. Yine hasfe gitti bayan öğrenciler. Et-talibatu yesirne. Mudaride yine aynı şekilde hasfe gitti. Ya talibatu sirne emirde de aynı. Et-talibu khafe.
Et-talibu korktular. Et-talibu yekhafu korkuyor. Ya talibu khaf. Emri khaf diye geliyor. Khaf. Et-talibatu khifne. E, müenneslerin khifne diye geliyor. Et-talibatu khifne. Et-talibatu yekhafne. Yine mudarisi e, cemi müenneslerin hasfe gitmiş. Ya talibatu, ey bayan öğrenciler, khafne, korkunuz. Şimdi kaidelerde bu örnekleri hepsini bir bir tekrar açıklayacak. El kaidetu kaide. El fi'lul ecvefu, ecvef fiil, iki nokta üst üste, yani mübteda. Ondan sonra gelen onun aslında tanımıdır. Huve o mübte, o ecvef fiil ma kana vasatuhu, ortası olandır. Harfa illetin, illet harfi olandır. Demek ki ecvef fiil orta harfi illeti harflerden birisinin olmasıdır. O illet harfi de nedir? El vavu evil ya'u. Vav olur veyahut da ya olur. Orta harfi illetli olur. Mislu bir misalda olduğu gibi kâme yakumu. Asluhu kavame. Kavame aslıdır. Kavame. Dolayısıyla kavame yakumu. Mudarisi yakumu. Kavame yani kame kalktı, yakumu kalkıyor. Evet. Sare yesiru. Asluhu sare dönüştü. Yesiru yani sare seyretti, yesiru seyrediyor. Yani yürüyor manasında da kullanılır. Sare yesiru. Asluhu seyere. Sare seyere. Yesyiru. Evet. Sare yesiru. Khafe yekhafu. Asluhu khavife. Khavife. Yehvefu. Aslı böyledir. Havife, yehvefu. Bunların hepsinde normalde simai olarak böyle ezberleyeceğiz. Ama e, vav işte e, makabli fetha olunca elife kalb olur. E, kesre vav'un üzerine sakil olduğundan e, önce harekeyi atıyoruz. Sonra sakin oluyor. Kendisi sakin makabli fetha olunca elife dönüşüyor. E, Sare aynı şekilde seyere yesiru. E, bu şekilde kavame yakvumu e, kame e, yine aynı şekilde fetha vav'un üzerine ağırdır. Onu atıyoruz, sakin kalıyor. Kendisi sakin makabli fetha olunca kame oldu. Kavame böyle bir anlatım şeyleri de vardır. Ama aslı olan bütün bunlara fazla zaman harcamadan ezberlemektir. Kavame kame olmuş. Yakumu, yakvumu, yakumu olmuş. Sare yesiru asluhu seyere yesiru. Khafe yekhafu da havife yehvaf olmuş. Bu birinci bizim ecvef fiilin E, misalı. İkinci kaydemiz ye'til fi'lul ecvefu thulâthiyyu. Sülasi e, olan ecvef fiilimiz gelir. Minel ebvabi taliyeti, bu gelen bablardan gelir. Yani sülasi ecvef olan, ortası illetli olan ve aslı üç harf olan fiiller şu bablardan birisiyle gelir. Bu gelen bablardan birisiyle gelir. Bir, el babul evvel, birinci babta gelir. Birinci babımız ketebe yektubu. Evet, mislu kâme yekumu. Kâme yekumu'da olduğu gibi. Bunun aslı nedir? Kavame, ketebe, yekvumu, yektubu. Aslı böyledir. Ama işte dediğimiz kaideleri gereği e, kâme olmuş, yakumu olmuş. İkinci babımız ise babı thani. İkinci babımız celese yeclisu. Celese oturdu, yeclisu oturuyor. Celese. Mislu sare yesiru. Celese yeclisu kalıbı ikinci kalıbımızdır. Sare yesiru. Aslı nedir? Asluhu seyere celese yesyiru yeclisu. Yesyiru yeclisu. Celese yeclisu, seyere yesiru, sare yesiru. El babu rabi bir de dördüncü babtan gelir. O da dördüncü babımız da alime ya'lemu babıydı. Mislu bu misalde olduğu gibi khafe yekhafu. Aslı nedir? Asluhu havife yehvafu. Havife alime yehvafu ya'lemu. Demek ki ikinci olarak da bizim ecvef fiilimiz bu üç babtan birisi üzerine gelir. Ya birinci babta gelir ketebe yektubu, ya ikinci babta gelir celese yeclisu, ya da üçüncü, dördüncü babtan olan alime ya'lemu babı üzerinde gelir. Evet, ikinci şeyimiz ise yuhzafu harful illeti, yuhzafu harf hasfolunuyor, düşüyor. E, harful illeti, illet harfi düşürülüyor. Min fi'lil ecvefil madi, madi fiilin ecvefinden düşürülüyor. Ne zaman? İnde ittisalihi bid-damair raf'i, inde yanında ittisalihi ona birleşmesi esnasında neyle? Bid-damair raf'il mutaharriketi. O raf zamiri ki bir sıfatı daha vardır, mutaharrik olacak. Yani raf zamiri harekeli, raf zamiri e, madi ecvef fiilimize bitiştiği zaman ne olur? İllet harfleri düşüyor. Bu kaidemiz önemlidir. Demek ki madi ecvef fiillerde eğer e, raf zamiri harekeli olan raf zamirine bitişirse o zaman o illet harfi düşüyor. Mislu et-talibatu et-talibatu e, Bayan öğrenciler et-talibatu kumne. Kum neydi aslı? Ne oldu? Oradaki vav hasf oldu. Kumne. Buradaki bizim zamirimiz nedir? E, nisvet nünüdür. Müenneslerin, cem müenneslerin nünü kum ne. Ona bitiştiği için orada hemen ne oldu? Ee, hasf oldu. Et-talibatu sirne. Sirneydi aslı. E, okunması. Orada nedir? İltika-i sakininde orada evet, şeyi düştü. Ye hasf oluyor. Niye? Çünkü bizim müteharrik olan merfu zamire bitiştiği için kaidemiz gereği. Sir ne? Evet, sir ne? Et-talibatu khifne. Bunların hepsinden nedir? E, zamir vardır. Nün cemi müenneslerin zamiridir ve merfu'dur. Merfu zamirdir. Dolayısıyla harekelidir. Ne hepsi nedir? Onun için ne oldu? Oradaki illet harfimiz hasf oldu. Ve inde zâlike tekûnu hareketu fail fi'li, bu fail fiilin harekesi bu esnasda, esnada olur. E, harful evvelu, birinci harf olur. H. Evet. Birinci e, harfimiz S harfi nedir? Fail fiil oluyor. İlk harfimiz. E, ne olur? Bir, e, dammeten damme olur. E, kumne. Kumne'de olduğu gibi. Bak faul fiilimiz nedir? Kaf harfidir. Birincide damme oldu bu durumda. İzâ kâne minel babil evveli, bu ne zaman olur? Birinci babta olduğu zaman. Kâme yekumu. Evet. Birinci bab neydi? Ketebe yektubu. Kâvâme yekvumu. Ketebe yektubu. Burada ne oldu? E, kumne oldu. E, ikincisi ise kesreten. E, birinci bizim e, e, faul fiilin harekesi kesre olur. Ne gibi? Sirne. Birincide damma oldu, ikincide kesre oldu. Sirne. Faul fiil s'dir burada. Sin harfi. İzâ kâne minel bâbi thâni. İkinci babta olduğu zaman celese yeclisu, celese yeclisu ne oldu? Sirne. E, sare yesiru. Bu kalıptan. Bu şekilde geliyor. Sare yesiru, sirne. Ne oldu? Oradaki ye hasf oldu. Ve birinci fail fiilin harekesi kesre oldu. Sirne. Kesreten yine kesre olur. Hifne. Hifne'de olduğu gibi. Hifne'de. İzâ kâne minel bâbi rabi, bir de dördüncü babtan geldiği zaman alime ya'lemu. E, bu da khâfe yehâfu hifne. Aslı nedir? Havife yehvefudur.
Dördüncü babdan geliyor. Alime ya'lemu. Burada da khafe yekhafu. Orada olduğu gibi kesre gelmiş. Burada bizim ecvef fiilimizin en güzeli, en şeyi kâledir genelde. Kâle, kâvele, kâle, kâla, kâlu, kâlet, kâleta, kulne. Burada cemi müenneslerin harekeli merfu zamiri bitiştiği için hasfe gitmiş. Ondan sonra tekrar kulne. Evet, ondan sonra da bak yine nedir? T harfimiz harekelidir, zamirdir ve dolayısıyla burada da aynı şekilde kaidemiz gereği hasf olmuş. Kul, evet, kul te. Kulne'de başladı. Kul te'de bak aynı harekelidir. Zamirimiz merfudur. Sen dedin. Kul te. Kul tu ma. Evet, burada da yine tesniye ve T harfi harekelidir. Tekrar zamirimiz dolayısıyla orada hasfe gitmiş. Kultum aynı şekilde kulti yine bak ti e, harekelidir. Kultuma yine tesniyelerde hareket. Kultunne yine t ve nun yine aynı şekilde nedirler? E, harekelidir. Kultu ben yine harekeli. Kulna biz e, tesniye şey mütekellim e, ma'al gayr aynı şekilde kulna harekeli geldiği için düşmüş. Sare de öyledir. Sare, sara, saru, saret, sareta, sirne. Burada da kesreli geldi. Kaidemiz gereği ve ne oldu? Burada da ye hasfe gitti. Sirne. Aynı şekilde sirte yine temiz harekeli olduğu için merfu zamirimiz bitiştiği için kaidemiz gereği yine e, ne oldu? Buradaki hasfe gitti yemiz. Sirtuma, sirtum, sirti, sirtuma, sirtunne, sirtu, sirna. Evet. Khafe de aynı şekilde khafe, khafa, khafu, khafet, khafeta, khifne. Burada da aynı şekilde khifne yine nun, nisvet nünü merfu e, zamirdir. Dolayısıyla harekelidir ve ondan dolayı hasfe gitti. Khifte sen muhatap e, muhataba şey muhataptır ve dolayısıyla T de harekeli olduğu için yine hasfe gitmiş. Khifte, khiftuma tesniye muhataplar. Khiftum e, cemi müzekkerler muhatapları. Tu yine aynı şekilde harekeli olduğu için. Khifti müennes muhatap. E, khiftuma, khiftunne, khiftu, khifna. Burada da olduğu gibi kaidemiz gereği khifneden sonra hepsi hasfi mahsuf olarak geliyor. Niye? Çünkü merfu ve harekeli e, zamirle birleştiği için.
Bir de yuhzafu harful illeti, bir kayda daha illet harfi hasf oluyor. Minel fi'lil ecvefil mudari'i. Mudarif ecvef fiilden o e, illet harfi yine hasf oluyor madide olduğu gibi. E, o, orada ise şey bitiştiği için merfu zamir ve harekeli zamir, merfu harekeli zamir birleştiği için. Ama mudaride de aynı şekilde e, illet harfimiz hasf oluyor. Ne zaman? İnde ittisalihi bid-damiri nisveti sadece. El gaibi vel muhatabi fakat. Sadece ve sadece nisve yani müenneslerin zamiri birleştiği zaman mudaride ister gayb olsun ister muhatap olsun. Bu ikisinde sadece hasf oluyor mudaride. Demek ki madide sirneden sonra e, hepsinde oluyor. Niye? Çünkü kendisinde o sirneden aşağı olanlar hepsi merfu ve e, müteharrik yani harekeli zamire birleşiyor. Dolayısıyla hepsinde e, hasf oluyor. Ama mudaride ise sadece ve sadece e, zamiri nisve birleştiği zaman gaybe ve muhatabada o zaman hasf oluyor. Mislu bu misalda olduğu gibi. Et-talibatu Et-talibatu bayan e, öğrenciler yekulne kâle yekulu yekul ne. Burada bak hasfe gitti. Niye? Çünkü nisvet nünü cemi müenneslerin nünü bitiştiği için. E, ya talibatu ey e, bayan öğrenciler limada la takulne niçin siz demiyorsunuz e, el cevabe cevabı bir sür'atin cevabı niçin süratli bir şekilde söylemiyorsunuz? La takulne bak burada da nedir? Takulne cemi müennes e, nünü birleşmiş nisvet nünü damirdir. Dolayısıyla orada da hasfe gitmiş. Şimdi bu şey üzerine mesela yakulu, yakulani, yakuluna burada hiç hasfe gitmemiş. Takulu yine vav'umuz var. Bak yakulu vav var. Vav geri gelmiş. Takulani bak elife de kalp da olmamış. Niye? Çünkü makabli madmumdur. Dolayısıyla okunmasında bir sıkıntı yok. Sıklet yok. Ağırlık yok. Hasf olmuyor. Geri gelmiş. Yakulu, yakulani, yakulune. Hepsinde var. Takulu, takulu değil, takulu, takulani, yekulne. Burada ne oldu? Hasfe gitti. Niçin? Çünkü cemi müenneslerin zamiri, nisvet zamiri nun bitiştiği için hasfe gitti. Bak tekrar geldi bir daha. Takulu. Hasfe gitmedi vav'ımız. Takulani. Yine gitmedi tesniyelerde. Takulune. Müzekker, cemi müzekkerlerde gitmedi. Takuline.
Evet. Tekulani müennes. Bu müzekkerdi, bu müennes tesniye. Tekulne yine gitti. Niye? Çünkü burada da muhataba geldi bu defa. Tesniye nisvet nünü geldi. Onun için burada da hasf oldu. İki yerde mudaride hasf olur. Yakulne, tekulne. İkincisi ise yuhsafu harful illeti, illet harfi hasf oluyor. Minel fi'lil ecvefi, ecvef fiilde hasf oluyor. Ne zaman? İnde tahvilihi ila sigatil emri. Yani emir sigasına çevrildiği zaman, havale edildiği zaman. Ama izâ kânel muhatabu mufreden, muhatap müfred, müzekkeren, müzekker ev cem'e müennesin veyahut da cem'i müennes olduğu zaman. Demek ki e, illet harfimiz yine ecvef fiillerde hasf oluyor. Ne zaman? Biz o fiilimizi emre çevirdiğimiz zaman. Ama bizim muhatap müfred, müzekker olduğu zaman ev cem'e müennes veyahut da cem'i müennes olduğu zaman hasf oluyor. Mitlu kum nedir burada? Vav'umuz vardır ama ne oldu? Kum emre çevirdik. Kum buradaki vav hasfe gitti. Minen nevmi uykudan mübekkiren erken. Uykudan erken kalk. Burada aynı şekilde vav'umuz e, emir sigasını çevirdik ve nedir? Şeyimiz muhataptır. Müfrettir, müzekkerdir yani. Sen erkek kalk, kum. Burada dolayısıyla kaidemiz gereği nün şey oradaki vav hasf oldu. Yani illet harfi ecvef fiillerde ne oldu? Hasf oldu. Kumne. Burada da kumne. Bak ne oldu? Vav'umuz hasf oldu. Niçin? Minen nevm mübekkiren. Çünkü kaidemiz gereği dedi ki bir muhatap müfret müzekker olsa bir de cemi' müennes olsa dedi ki her iki durumda emirde gidiyor. Diğerinde gitmiyor. Bi bi'is seyyarete ee, şeyi arabayı sat. Bi ye var orada ama emir olduğu için bi. Niye? Ente sen müzekker müfrettir. Bi'ne bi'ne orada yer ne oldu? Hasfe gitti. Niçin? Bi'ne seyyarete kaidemiz gereği nün nisvet nünü yani cemi müenneslerin nünü bitiştiği için orada hasfe gitti. Khaf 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 kork. Mine zunubi günah işlemekten kork. Evet, bir emirdir. Bir korkutmadır. Yani bir tebliğdir, bir davettir. Böyle cesur olma günah işlemekten, Allah'a isyan etmekten, haramlara dalmaktan. Çünkü Allah öyle bir azapla azaplandırır ki, öyle bir yakalamayla yakalar ki, o günah üzerinde öyle Allah'ın huzuruna gidersen, ömür boyu, bütün hayatın, ahiretin boyunca hep rezil ve zelil olursun. Onun için kork, haf, Haf mine zunubi. Günah işlemekten kork. Burada da ne oldu? Ente müzekker ve müfrettir. Muhataptır. Dolayısıyla e, kaidemiz gereği e, orada da e, vav hasfe gitti. Hafne. Burada da hafne. Yine bak hasfe girdi, hasfe gitti, düştü. Niye? Ee, şeydir. Çünkü nisvet nünü hmm, bitiştiği için. Hafne mine zunubi. Ey siz kadınlar, günahlardan korkunuz. Yani açık saçık gezerek, hayasız, ahlaksızca gezerek, kendini süsleyip püsleyip, ondan sonra gençlerin ahlakını bozarak, tahrik ederek böyle günah içinde yaşamaktan korkunuz. Hafne, hafne. Korkun mine zunubi, günahlardan korkunuz. Çünkü en büyük günah ve Allah-u Teala'nın en çok lanet ettiği o kadınlar, o kızlar ki süslenip erkekleri tahrik edip onları kötü yollara çekenlerdir. Hafne mine zunubi. Ey kadınlar, günahlardan korkunuz. Üçüncüsü, la yahdusu eyyu tagyirin inde isnadil fi'lil ecvefi madiyen kana ev mudari'an ev emren ila damairir raf'il uhra. La yahdusu yani e, meydana gelmiyor. Eyyü tagyirin hangi bozulma, hangi değişiklik inde isnadil fi'lil ecvefi, ecvef fiilin isnadı esnasında bu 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 isnat da madiyen kana, ister o fiilimiz madi olsun, ev mudari'en veyahut da fiilimiz mudari olsun, ev emren veyahut da emir olsun. Eğer o fiilimiz, ecvef fiilimiz isnad ediliyorsa he, ila damair raf'il uhra, başka bir raf zamirine isnad edilirse e, o zaman e, şeyimiz bozulmaz. E, tağyir, değişiklik meydana gelmez. Demek ki bizim ecvef fiilimiz e, madi olsun, mudari olsun, emir olsun, e, başka bunun dışında başka raf e, zamirlerine isnad edilirse bir değişiklik meydana gelmez. Evet, bu da e, misallerde, çekimlerde daha güzel bir şekilde e, vardır. Kala, kala, kalu, kalet, kaleta, kulne. Burada düşüyor. Kulte, kultuma, kultum, kulti, kultuma, kultunne, kultu, kulna. Ba'a, ba'a, ba'u, ba'at, ba'ata, bi'ne. Burada da aynı şekilde madide düştü. Bi'ne. Ondan sonra aşağıya kadar hepsinde düşüyor. Bi'te, bi'tuma, bi'tum, bi'ti, bi'tuma, bi'tunne, bi'tu, bi'na. O şekilde. Kala'nın mudarisi yakulu, yakulani, yakulune, tekulu, tekulani, yekulne. Burada düştü. Tekulu, tekulani, tekulune, tekuline, tekulani, Tekulne orada düştü. Ekulu nekulu. Yebi'u da öyledir. Yebi'u, yebi'ani, yebi'une, tebi'u, tebi'ani, yebi'ne düştü. E, hasf oldu. Tebi'u, tebi'ani, tebi'une, tebi'ine, tebi'ani, tebi'ne. Burada da düştü. Ebi'u, nebi'u düştü. Emri ise kul, kula. Burada düşmüyor. Dedi ki müfrette emirde düşüyor. Müfret, müzekkerde, muhatapta dedi ki düşüyordu. Bak burada düşmüş. Kul, kula geldi. Düşmedi orada. Kulu aynı şekilde kuli vav var. Kula yine kulne. Bir de burada düştü. Demek ki emirde iki yerde düşüyordu. Bir başta kul, müfret, müzekker, muhatap. Sonda da müennes, cemi müenneslerin nünü bitiştiği için emirde düşüyor. Kulne. Bi' de aynı şekilde bi, bi' düştü bak. Müfret, müzekker, muhatap olduğu için. Bi'a düşmedi. Bi'u ye var. Bi'i, bi'a, bi'ne. Bir de cem müenneslerin emrinde yine düştü. Evet. A'da da aynı şekilde A'da, A'da, Adu böyle devam ediyor. Ya'udu mudari'edir. Ya'udu, ya'udani, ya'uduna, ta'udu, ta'udani, ya'idne. Bu şekilde devam eder. Ya'idne, ya'idde böyle devam eder. Ud emridir. Ud. Uda, udu, udi, uda, udne. Burada da düşüyor. Burada da düşüyor iki yerde aynı şekilde. Male, mala, malu, malet, maleta, milne. Burada da aynı şekilde böyle düşüyor. Yemilu onun mudarisidir. Yemilani, yemilune, temilu, temilani, yemilne. Burada yine düşer. Mil emridir. Mil. Burada birincide düşüyor. Mil ama ikincide geliyor. Mila, milu, mili, mila, milne. Burada da aynı şekilde yine müenneslerin nünü bitiştiği için düşüyor. Name de öyledir. Name, nama, namu, namet, nameta, nimne orada yine düşüyor. Yenamu da yenamu, yenamani, yenamuna, tenamu, e, tenamani, e, yenumne. Nem, nem onun emridir. Nem, nem, nema, nemu, nemi, nema, nimne. Evet. Sonra e, şeyi işte ekame, yukimu, akim. Emri akim diye geliyor. Ekamenin if'al babı. Mukim e, ismi failidir. Mukam ismi mef'uldur. İkame mastarıdır. Eyyede yüeyyidu eyyid emir.
Müeyyidun ismi fail, müeyyedun ismi mef'uldur. Te'yid mastardır. Ba'a yubayi'u bayi' bayi' evet sat. Mubayi'un mubayi' satıcı. Mubayi'un satılan kişi. Mubayi'atun mastar. İhtare yehtaru ihter seç. İhter emir. Muhtarun yani e, seçici olan. Muhtarun ism mef'ul da öyledir. Seçen ve seçilen. İhtiyar mastar. Temeyyeze yetemeyyezu temeyyez ayrıştır. Emir. Mütemeyyizun mütemeyyezun. İsmi fail ismi mef'ul temeyyüz. Tenavele yetenavelu tenavel emirdir. Mütenavilun ismi fail mütenavelun ismi mef'ul tenavul. İsteraha yesterihu isterih emir. Müsterihun müsterahun ismi fail müsterihun müsterahun ismi mef'ul isterah onun e, şeyidir, mastarıdır. Böylece bu şekilde sonuna kadar a'id, yümeyyiz, meyyiz, navele e, böyle yunavilu mudarisi, navil onun emridir. E, cevvede, yücevvidu böyle ista'id emridir. Temeyyeze, yetemeyyezu, yestaidu, yetemeyyezu e, böyle çekimi devam ediyor.